Herkese merhabalar. Yepyeni bir Fethiye videosuyla daha karşınızdayız. Bugün ne yapacağız Fethiye'de? Fethiye'de bugün üçüncü günümüz biliyorsunuz. Bugün de Fethiye'ye gelince olmazsa olmazlardan Fethiye tekne turu yapıyoruz. on iki ada tekne turu yapıyoruz. Ee, dört beş farklı koya uğrayacak. Kaptanla konuştuk. Bu denizlerin durumuna göre, dalga durumuna göre duracağı koyları, adaları belirliyor. Şimdi biraz sonra açılacağız tekneden. Tekneden açılırken de size zaten görüntüleri paylaşacağız. Biz çok heyecanlıyız, çok mutluyuz burada olduğumuz için. Çünkü bayağıdır yapmak istiyorduk bu tekne turunu. Ee, ilk uğrayacağımız ada da Kızılada'ymış. Kızılada'da tekne duracak. Orada yüzeceğiz biraz sonra. Böyle bütün gün tekne turunda olacağız.
Tekne turu e, sizi en azından buradaki e, adaları gezme fırsatı doğuracaktır. Dolayısıyla da bu fırsatı kaçırmayın.
Tabii ki teknesiz giremeyeceğiniz Fethiye koylarına, Fethiye denizlerine giriyorsunuz. Fethiye zaten denizi çok güzel, masmavi, turkuaz denizi. Dün Ölüdeniz'deydik biliyorsunuz.
Koylarıyla ünlü.
Onun kadar olmasa da neredeyse ona yakın harika bir mavi tonu var. Çok güzel, çok keyifli.
Aynen.
Müzik oluyor gün boyu teknelerde zaten. Hem eğleniyorsunuz, hem tekne turu yapıyorsunuz, hem denize giriyorsunuz. Çok keyifli.
Kesinlikle kaçırmayın diyoruz. E, sizlere de tavsiye ediyoruz.
Teknemiz yola çıkıyor şimdi. Fethiye Limanı'ndan ayrılıyoruz. Aa, çok eğlenceli. Şu an karşıda gördüğünüz ilk ada Kızılada. Duracağımız ilk yer orası. Orada denize gireceğiz, orada zaman geçireceğiz. Yani şimdiden çok keyif alıyoruz, çok eğleniyoruz. Biraz hafif dalga var, hafif rüzgar var. Ama şu an açık denizdeyiz tabii ki, çok normal. Şu an en öndeyiz gördüğünüz gibi. Bu gemiye biz kaptanlık yapıyoruz. Müzikler falan çok güzel, çok keyifli. Fethiye'ye gelince bunu mutlaka yapıyorsunuz. on iki ada tekne turu yapıyorsunuz ama özellikle. Ara ara böyle dalgalar şiddetleniyor. <laughs> Biraz adrenalin yaşatıyor ama çok güzel. Fethiye'de bu sıcak havalarda bunalmadan yapabileceğiniz gerçekten birçok şey var. Biz iki üç gündür buradayız ve asla bunalmadık. Evet, artık adaya yanaşmak üzereyiz. Wow.
Özel tekneleri de görmektesiniz. Özel tekneler, tur tekneleri. Çok güzel. Ölüdeniz gibi.
İlk durağımız olan Kızılada'ya geliyorsunuz.
Ağaçların yeşillikleri de suya yansımış.
Suyun taraflarını buluyoruz.
Şu an cennet koyunda gibi hissettim kendimi Bodrum'da.
Lütfen etrafta yapmadan tekneyi tekneye atlayalım. Lütfen teknenin motorlarını durmadan tekneye atlamayalım. Tekne tuvaletleri dört taraftadır. Ön tarafları kullanabilirsiniz. Lütfen tuvaletiniz ve tuvaletlerinizi atlayın. Yanlarda çöp kutuları var, onları kullanabilirsiniz.
Ve geldik. Kaptanımız konuşuyor. Tekneye yanaşıyor. Biraz sonra bu güzel suya atlayacağız. <laughs> Çok iyi yüzücü olduğumuz için. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi teknemiz Kızılada'ya yanaştı. Şu an tekne turumuzun ilk durağı olan, ilk koyu olan, ilk adasına geldik. Kızılada'ya ulaştık. İnsanlar hemen kendilerini denize attılar. Tekne yanaşır yanaşmaz, demiri atar atmaz kaptan. Hemen herkes kendini denize attı. Biz de denize girmek için sabırsızlanıyoruz gerçekten. Çünkü mükemmel görünüyor. Burası ağaçlıkların içinde böyle. Harika küçücük bir koy ve içine, denizin içine bu yeşillikler yansımış. Çok güzel. Kendimizi cennet koyunda gibi hissettik. Gerçekten harika. Biraz sonra biz de denize atlayacağız.
Evet dostlar, güzel bir yerdeyiz. Dolayısıyla e, bu on iki ada seyahatini kesinlikle Fethiye'ye geldiğinizde kaçırmayın siz de.
Etrafı gösterelim biraz size. Aynen. Birçok tekne turu, birçok tur teknesi buraya yanaştı bizimle beraber.
Şu anda biz de kendi teknemizdeyiz.
Bu sıcakta gerçekten insanlar hemen kendini denize bırakıyorlar. Ada bu, Kızılada bu. Burada yerleşim yokmuş bu arada. Tamamen denize girmek için sadece geliniyor ve gidiliyor.
Evet dostlar, Kızılada'dayız. Fethiye'de çok güzel bir yere çekti kaptan. Bu adada sadece denize girilir. Başka hiçbir şey yapılmaz. Ben de dayanamadım. Gerek suyun rengine olsun gerekse adaya. Dolayısıyla atlamak istiyorum.
Hadi atla bakalım.
Hayır.
<laughs> Kızılada'dan ayrılıyoruz şu an. Bir başka koya, bir başka duracağımız, denize gireceğimiz alana doğru ilerliyoruz. Buranın denizi gerçekten çok güzeldi. Koy olduğu için zaten dümdüz, ölüdeniz gibi. Hatta Ölüdeniz'den daha ölü. <laughs> Bayağı harika göl gibi bir denizdi. Çok güzel. Yani harika bir denizdi. İyi ki bu tura katılmışız. İyi ki buraları deneyimlemişiz. Yoksa gerçekten tabii ki de mümkün değil karadan. Çok güzel. İlerliyoruz. Ya şu suyun rengi nedir? Bu denizin rengi nedir? Ben Akdenizciyim işte ya. Bizimki beni Egeci yapmaya çalışıyor ama. Ege de çok güzel tabii ki ama. Ve böyle muhteşem bir yat çıktı şu an karşımıza. Olay. Şu an Fethiye'nin en güzel koyuna gidiyoruz. En güzel adasına. Akvaryum koyu.
Fethiye'nin en iyisi, en iyi koyu. Aynı orası.
Akvaryum adasından ayrılıyoruz. Çok güzel bir denizdi. Yüzmekten <laughs> içinde çekim bile yapamadık. Şu an ayrılırken gösteriyorum. Başka bir koya daha ilerliyoruz.
Şu an üçüncü koyumuz olan, tekne turumuzun üçüncü durağımız olan Kantarcı Koyu'na geldik. Biraz önce akvaryumdaydık biliyorsunuz. Deniz o kadar güzeldi ki, o kadar mükemmeldi ki gerçekten her durakta bir saat duruyor yaklaşık. O bir saatlik süreçte tamamen yüzdüğümüz için çok fazla oradan çekim yapamadık. Şu anda burası da en az akvaryum kadar güzel görünüyor. Dedik önce denize girmeden biraz sizlerle bir şeyler paylaşalım. Sonra yine denize kaptıracağız kendimizi.
Evet, Kantarcı Adası çok güzel bir ada. Şu anda da işte buradayız. Burada da tabii denize gireceğiz. Bir saat kadar buradayız. Buranın tadını, keyfini çıkartacağız diyebilirim. Mutlaka uğramayı unutmuyoruz.
Tavşan Adası burası. Dördüncü durağımız. Hiç bitmesin istiyorum. Sonsuza kadar böyle koy koy ada ada gezebiliriz ama maalesef dördüncü ve son koyumuz olan Tavşan Adası'na geldik. Harika. Gerçekten uğradığımız her yer birbirinden güzel. Denizi birbirinden güzel. Şu an tekneden atladılar insanlar. Benim kociş de atladı. Buralardan. İnanılmaz güzel bir denizin rengi ya.
Fethiye Liman'a doğru dönüyoruz artık. Bütün koyları gezdik, tekne turu yaptık. Artık bindiğimiz yere geri dönüyoruz. Duyduğunuz güzel Türk marşlarıyla Mustafa Kemal Paşa'nın Ege her zaman bambaşka. Evet, maalesef bu güzel tekne turunun sonuna geldik. Şu an Fethiye merkezdeyiz. Fethiye Liman'a yanaştık tekrar. Biz bindiğimiz yere geri döndük. Yani on, on buçuk gibi kalktık. Şu anda saat beş, beş buçuk civarı. Yaklaşık ne kadar sürüyor? Bir altı yedi saatlik bir tekne turu oluyor. Çok güzel koylara yanaştık. O koyları size gösterdik. Bizim favorimiz, yani benim favorim akvaryum koyu oldu. Senin de herhalde tavşan adası oldu.
Evet, Tavşan Adası.
Ben tavşan adasında yüzemedim çünkü <laughs> tekne biraz bayağı bir geriden bırakmıştı. Çok derindi. Atlamaya cesaret edemedim açıkçası. Ama dışarıdan baktığımızda orası da çok güzel görünüyordu. Akvaryum koyuna bayıldım. Yok, diğerlerinin hepsine bayıldım. Hepsi birbirinden güzeldi. Fethiye Denizi zaten çok güzel. Nerede girerseniz girin çok güzel. Şuradan bile atlasak gerçekten çok güzel. Harika bir tekne turuydu. Öğlen yediğimiz yemekler de çok lezzetliydi bu arada. Çok güzeldi. Kişi başı üç yüz T L'ye öğle yemeği dahil. Bu turun tadını çıkartıyorsunuz. Bence kesinlikle değer. Eğer Fethiye'ye gelirseniz mutlaka bu tekne turunu yapın arkadaşlar.
Evet dostlar, bizim tekneyle gezmek istiyorsanız da biz konuda zaten yardımcı oluruz size.
<laughs>
Gerçekten çok güzel bir gündü. Arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Hem güldük hem eğlendik, hem hopladık hem zıpladık.
Evet, müziklerle danslar ettik.
Ee, evet, en sonunda şu anda limandayız. Ee, limana yanaşmıştır tekne. Biz kaldık ikimiz.
Hmm.
<laughs> Bu çekimleri yapayım, yapalım sizlere.
<laughs> Yani deneyimlerimizi paylaşmak istedik açıkçası.
Aynen, aynen, aynen.
Değer mi, değmez mi, yorucu mu, değil mi? Yani benim biraz da hani denizin tutacağını falan düşünmüştüm ama asla tutmuyor. Ondan bir çekinceniz varsa, korkunuz varsa asla tutmuyor. Çok güzel. Ya deniz zaten çok güzel, hava çok güzel. O yüzden hiçbir problem yaşamadan, yani hiç kimse de hiçbir problem yaşamadı.
Koylar güzel.
Bayağı kalabalıktı burası. Yani gönül rahatlığıyla bu tekne turlarına çıkabilirsiniz. Sürenin uzun olması sizi korkutmasın. Gerçekten bütün ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsunuz ve çok güzel, keyifli anlar biriktiriyorsunuz burada. Yani bizim unutulmayacak anılarımıza eklendi gerçekten.
Kesinlikle. Ee, tekrardan e, görüşmek üzere. Bugün şu an şimdilik bu kadar.
Evet, Fethiye'den tekne turundan şimdilik bu kadar.